Ay, sev Simay.
Dokunabilirsin, dokunabilirsin. Bir şey yapmaz.
Adı ne?
Mercedes.
<laughs> Adı da Mercedes'miş bak.
Güzelmiş Mercedes. Mercedes.
<laughs> Sevdin mi Simay?
Zehra bak tam elini falan sinirlenir.
Ha.
Yok yok yok, öyle alışkanlıklar hiç olmaz.
Ha, ne güzel. Uysal köpek.
Çok.
Kanka seninki geliyor.
O sadece sevgi aç, böyle bir sevse akşama kadar otursa dibinde.
Ha. Sevin çocuklar, sevin. Bak sevilmek istiyormuş.
Ay.
Defne sevdin mi köpeği? Annen alsın mı sana ondan?
Aman aman aman.
<laughs> Ay, o da çok garip bakıyor.
Şey, o görümcemde de al zaten alışkın kıza getirdim ya, mutsuz oldu. Değişik geldi yer.
Ha, evet.
Dün getirmiştim ama bugün çok mutsuz.
Çok hüzünlü bakışları var.
Hmm, üzülüyor. İkimiz bir arada görmek istiyor görümcemin kızıyla. Ben hep onlar buradalardı, taşındılar.
Ya alışmış.
Ben boynumu elledim buna.
Onun için çok mutsuz.
Mutsuzmuş Miray. Köpek çok mutsuzmuş.
Onu seni sevecek de geldi.
Öyle mi? Ben de şey yapamam, yaklaşamam köpek.
Yok yok. Pati ver hadi, pati ver kızlara, pati ver.
Sevelim bari, dur. Aa, ay aman Allah'ım ne kadar akıllı.
Hadi bir de ben
Gel. Pati ver. Dur.
Pati ver hadi, pati ver.
Ay kuzum.
Pati ver hadi kızım, pati ver.
Pati, pati, pati ver. Pati verir misin
Bakışını sevsinler senin.
Pati ver, pati, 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 pati ver, pati.
Oldu üzüldün mü sen? Canım benim.
<laughs>
Yerim ben seni.
Pati ver.
Yere olmuş.
Ya.
Mercedes pati ver.
Mercedes.
Hadi pati ver kızım, kaldır. Hadi pati.
Sadece seni bilmiyor herhalde.
Pati ver, yok sık. Şey çok çocuklardan sıkılır ya.
Bunu aldı kalabalıkta.
Merhaba, merhaba.
Evde bir kalabalık misafir gelip biraz çocuklar sevince ondan sonra da kıyı köşe saklanıyor.
<laughs> Ya yazık.
Ay çok güzel anne şey falan.
Akıllı hayvan maşallah.
Evet ya çok uslu.
Bakamazlarsa bize verin bunu. <laughs> Ama ben öyle bir alıştım ki hiç hayatımda yani düşünemezdim eve eve bir köpek alacağımı.
Ya evin şey gibi değil mi?
Ben almamdı gerçi, büyük oğlum getirdi.
Ya. Hadi verir misin Mercedes?
Alıştım ya.
Pati verir misin Mercedes?
<laughs> Ya çok hüzünlü.
Hmm, üzüldü.
Vermiyor anne.
Zebo sen de sev anne.
Allah'ım ya.
Biliyorum annem geldi.
Gel.
Bana çok tatlı.
Tamam fazla bunaltmayalım bence. Tamam mı çocuklar?
Mercedes pati verir misin?
Bizimkilerinden uysal değil mi kız?
Çok akıllı vallahi. <laughs> Çocuklar sizden akıllı bu Mercedes uslu. <laughs> Hadi rahat bırakalım gelin. Elledin evet annem.
Zehra, Zehra.
Gel bunu aldı bak yeter hadi.